Merhaba arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi biz köydeyiz ve birazdan köprüden bizim normalde Kızılırmak geçiyor. Ama orayı baraj yaptıkları için göl gibi oldu. Baraj diyoruz biz ona. Şimdi biz baraj kenarına gideceğiz. Orada piknik yapacağız.
Evet.
Saat geç oluyor. Akşam bir de fırtına çıkmadan önce, yağmur yağmadan önce gidip piknik yapıp gelmemiz lazım.
Kalabalık gideceğiz.
Evet, bayağı kalabalık olacağız. Eniştemin karavanı var. Baraja gideceğiz ya şimdi ben de karavanla gideceğim. Size karavanı tanıtacağım biraz. Evet, karavan bu. Çok güzel bir karavan. Ben zaten karavanları seviyorum. Bu da ideal ve güzel bir karavan. Şimdi bununla seyahat edeceğiz. Çok rahat cidden, arkada yatacağım. Yatakta yatarak gideceğim. Karavan dışarıdan böyle görünüyor. Ben şurada yatacağım. Arkada. Evet, şu an yatarak gidiyorum arkada. Biraz sarsıntılı oluyor ama bayağı rahat yani. Evet, şu an arkada yatıyorum. Çok rahat. Burada bir sunroof var. Gökyüzünü görebiliyorsunuz yolculuk yaparken. Burada bir cam var. Burada bir cam var. Gördüğünüz gibi. Evet, burada bir cam var. Evet, cidden çok rahat. Evet, şu an geldik, iniyoruz. Evet, bu da bizim barajımız. Denizimiz de diyebiliriz. <laughs> Kimisine göre deniz, kimisine göre baraj, kimisine göre göl. Siz ne dersiniz? Çok fazla rüzgar var. Acayip esiyor. Ama çok huzurlu bir ortam cidden. Şehirden uzak, insanlardan uzak, stresten uzak. İnternet yok, telefon az çekiyor ama cidden çok güzel bir ortam yani.
Baraja sokayım mı elimi?
Şimdi göle taş atma yarışması yapacağız. Bakalım en uzağa kim atacak, birinci kim olacak şimdi göreceğiz.
Sıla'yla Eda var Alper'le Gülnur'un yerinde.
Evet, dört bir yandan yine farklı bir ekiple bir arada.
Büyük atacağım.
Şöyle falan.
Atıyor.
Şu şuraya.
Şuraya.
<laughs> Çok güzel.
Kolum ağrıdı. İş kolum ağrıdı ya.
Nasıl atış ya? <laughs> Tabii ki de birinci. <laughs> Benim.
Biz bunu biliyorduk zaten yapmadan da yani.
En başından belliydi zaten.
Şu kol kasına bak.
<laughs>
Bir de benimkine bak.
Evet. Evet, şimdi barajdayız hala. Saat 8 oldu. Birazdan hava kararacak. O yüzden de birazdan gideriz belki, bilmiyorum. Şu an sen söyle önce.
Şimdi sen söylesen. Üçümüz şuraya gideceğiz.
<laughs> Şu karşıda kıyı.
Şuradaki ucuna gideceğiz.
Nerede? Şurada. <laughs> Şu kıyı var ya.
Şuraya gideceğiz.
Oraya gidecekler. Buradan onları çekeceğim.
Bu arada Eda'yı da tanıtayım.
Tanıtmamış mıydın ya?
Hayır. Kuzen çocuğum. Ya dedim anneannemin kardeşlerinin çocuklarının çocukları. Yani annemin kuzenlerinin çocukları.
Evet. Bizim dediğimiz düşündürücü video bu işte. <laughs> Düşünün durun artık.
Aynen. Yakın arkadaşlarım bu arada. Kardeşim gibiler. Öyle.
Evet, şu an gidiyorlar. O tarafa doğru. Zorlu yollardan gidiyorlar. Kıyıya kadar gidecekler şuradaki. Evet, ilerliyorlar şu an. Biraz yavaş ilerliyorlar ama.
Hey! Bayağı uzakta kaldılar şu an. Şu arkada gördüğünüz, Yeşim'in arkasında gördüğünüz yerde köprü. Bu barajı kurulduğu köprü. Üstünden araçlar geçiyor. İki tarafı açık olduğu için onun üstünde durduğunuz zaman acayip rüzgar vuruyor. Orada da durmuştuk bir keresinde. İnsanlar oraya balık tutmaya gidiyor. Tabi burada da balık tutanlar oluyor. Genel olarak balıklar çok. Tekneyle gelenler de var. Ama genelde şu barajın üstünde, köprünün üstünde daha çok balık tutan oluyor. Hava kararıyor yavaş yavaş ve bizimkiler hala oturuyor orada. Karavanın önünde. Gördüğünüz gibi dağlık alan burası. Yüksekte biraz. O yüzden soğuk oluyor ama göl olduğu için de nemli oluyor tabii. Rutubet çok oluyor. Sivrisinekler çok oluyor. O yüzden şimdi hava karardığı için sivrisinekler gelmeden kaçmamız gerek. O yüzden birazdan kalkacağız büyük ihtimal. Evet, şimdi karavanın içini geziyoruz. Burada masa ve koltuklar var oturmak için. Burada dolaplar var. Burası mutfak bölümü. Ocak var, set üstü ocak. Musluk ve bardakları böyle koymak için bölmeler var, devrilmesin diye. Dolaplar da bu şekilde düğmeli ve içine sabit tutması için yine bölmeler var, devrilmemesi için. Burada televizyon var. Şurada bir tane yatak var. Üstte de yine sunroof var. Gökyüzünü görebiliyorsunuz. Ve benim video çektiğim arkada gelirken yattığım yatak var bir tane. Yani bu nereden baksanız 4 kişi kalabilir. Aynı zamanda burada da tuvalet var. Su deposu var. O su deposundan buraya su geliyor. Elinizi yıkayabiliyorsunuz. İçi böyle karavanın. Bu yatağa şu merdivenden çıkılıyor. Bu şekilde. Çok dolap var. 4-5 kişilik kalınabilir. Şimdi hava karardı resmen. Kalkıyoruz, köye gidiyoruz.
Evet.
Köye gidince de ne yaparız bilmiyorum şu an ama.
Sivrisinek yedi dizi, ayağımı, ayak bileğimi.
Sivrisinekler çoğaldı. Kaçmamız lazım hemen.
Hemen.
Evet, gidiyoruz şimdi. Ben yine yerime geçiyorum. Arkaya yatıyorum. Evet, dikkatli olmam lazım. Düşebilirim.
Evet. Evet, şimdi barajdan geldik köye. Akşam karardı artık hava. Bayağı geç oldu. Yemek yedik. İşte ne yapıyoruz mesela, köyde bir günümüz nasıl geçiyor? Hani baraja gittik mesela. Genelde bayramlarda falan köye geldiğimizde baraja gidiyoruz da. Hani onun dışında ne yapıyoruz? Köy zaten küçük olduğu için köyün içinde yürüyüş yapıyoruz. Zaten iki tane ana yol var. Yürüyüş yapıyoruz. Volta atıyoruz böyle. Dedikodu yapıyoruz. <laughs> Konuşuyoruz.
Dedikodu yapıyoruz.
Hani köyün genel <laughs> güncel konularını falan.
Saçlarım çok kötü olmuş.
Evet.
Köy sağ olsun.
Köyün suyunda bir şey var. Evet, köyün aşağı tarafı burası. İleride mezarlık var. Ama şimdi gidemeyiz tabii, korkunç. <laughs> İşte genel olarak evler böyle. Zaten çok az ev var. Toplasanız 40 tane falan hane var. Şuradan bir yol gidiyor. Bizim evde yukarıda zaten. Şu gördüğünüz ışığı yanan ev.
Işığı yanan işte. Pembe ev.
Pembe. Buradan üst mahalleye gidiyor.
Çöpler de sağ olsun alınmamış.
Evet, çöpler alınmamış. Şikayet ediyoruz belediye. Evet, burası köyün kahvesi. Genelde yaşlılar, işte orta kesim falan burada takılıyor. Zaten köyde bir tane kahve var. Burası da köyün camisi. Bayram sabahı namaza geliyoruz. İşte cuma namazı falan. Evet, bir de bu yol var. Zaten bütün yollar ortada birleşiyor. Yine gördüğünüz ilerideki ev bizim ev. Pembe.
Buraya dut dibi diyorlar.
Buraya dut dibi diyorlar, evet.
Önceden dut ağaçları varmış. Öyle biliyorum.
O yüzden. Evet, köyün gençleri voleybol oynuyor.
Arkadaş grubu.
Genelde bu orta kısımda voleybol, futbol, <laughs> değişik sporlar yapılıyor.
Saklambaç.
Saklambaç oynanıyor. Biz de oynardık eskiden baya. Gece sarıyor bayağı saklambaç oynamak. Evet, dün barajdaydık. Bugün yine geldik. Dün Alper yoktu. Şimdi aramıza katıldı yeniden.
Evet, uzun zamandır yoktum. Şimdi birleştik birlikte.
Yeniden. Uzun zamandır vloglarda yoktu. Şimdi bugün yine buraya geldik. Baraja, aynı yere takılıyoruz.
Evet.
Selam verin. <laughs> Evet, şu an hava karardı ve yürüyüş yapıyoruz. Evet, hava karardı bayağı. Şu an eve dönüyoruz.
Köye dönüyoruz.
Eve değil, köye dönüyoruz.
<laughs> Değil, köye.
İşte köyde bir günümüz böyle geçiyor. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.